Merhabalar sevgili katılımcılar. Röportaj serimizin üçüncüsünde bir arkadaşımızla birlikteyiz. Öncelikle e, kendisini tanıtmasını isteyeceğiz. Bize kendini biraz tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Aybüke Özgün. Sütçü İmam Üniversitesi BESO, yani Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Afşinliyim. Oryantiring sporuyla uğraşıyorum. Bu kadar hocam.
E, yaptığın sporu soracaktım zaten. Bahsettiğimizde oryantiring sporuyla uğraştığını.
Oryantiringle ilgileniyorum.
Tamam. E, şimdi bu sporun özelliklerinden bir soru soracağım sana. Birisi bu sporu fazla erkeksi olduğu için yapmanı yasaklasa ne yapardın?
Hocam öncelikle bana bu yasaklama yetisini ona vermezdim. Böyle bir şeye de izin vermezdim.
Hı hı.
Çünkü sporda erkek kadın ayrımı yok. Herkes yapabilir. Düzeyine ve branşına göre değiş değişkenlik gösterebiliyor.
Teşekkür ederim. Ee, çok erkeksi olduğu için bu sporu yapmanı yasaklayan birisiyle ilgili daha önce hiç herhangi bir deneyimin oldu mu?
Yok hocam, olmadı. Karşılaşmadım.
Olmadı.
Hı hı.
Peki, teşekkür ederim. Ee, son soru, sporda cinsiyete dayalı eşitlik hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam şöyle, erkekler güç gerektiren spor alanlarında fıtrat gereği bir tık daha öndeler. Ama kadınlar da mesela yön bulma olsun, e, diğer branşlar olsun, o alanlarda daha aktif oluyor biliyorlar. Çünkü bu e, onların içinde var. İçgüdüsel bir şey sanırım bence.
Hı hı.
Ama bu branştan branşa değişiklik gösterebiliyor.
Orienteering branşında da e, kadınları biraz daha ön plana çıkarıyor diyorsun.
Yön bulma mesela er, kadınlar daha ön planda o yüzden. Hı hı.
Evet, peki teşekkür ederim. Çok sağ ol kat- katılımın için.
Rica ederim hocam.